Erlik, yaratılış destanının bir kısmında affedilerek göğe çıkarılır. Ama kıskançlığı ve kötü hırsı yüzünden tekrar yer altına gönderilir. Yaratma gücüne sahiptir ama bunu hiçbir zaman istediği şekilde gerçekleştiremez. Çekicini örsüne vurarak zararlı ve mantıksız şeyler yaratır. Deve, domuz, böcek, yılan, kertenkele ve bazı kötü ruhlar onun eseridir. Yarattığı varlıklar antagonist, yani savaş için hazırlanmış yaratıklardır. Hatta Potani'nin derlediği yaratılış destanında insana ruhunu Erlik verir. İradesizliği sembolü olarak sürekli hatalarını tekrarlar. İnsanlara kötülük eder. İnsanlara ve hayvanlara salgın hastalıkları bulaştırır. Ekinlere çekirgeleri yollar. Öldürdüğü insanların ruhları hala dünyada dolaşan ruhları yakalayarak yer altına götürür. Onları kendine hizmetçi yapar. Bunları yaparak insanları kendisine kurban vermeye mecbur tutar. Eğer kendisine kurban verilirse bir süreliğine insanları rahat bırakacağına inanılır. Bununla da memnun edilmezse kişiyi öldürür. Onun hoşlandığı siyah boğa, sakat, zayıf ve hasta hayvanlar kurban edilir. Kendisine asla at kurban edilmez. Fakat bazen onu memnun etmek için kara şamanlarca siyah at kurban edilir. Bazı kurbanlar onun açgözlülüğünü azaltmak için dikenli çalı ve otlara asılır. Rivayete göre Erlik dikenli çalılardan korkmaktadır. Erlik'e kurban edilen hayvanların başı batıya çevrilir. Çünkü yeraltı dünyasının kapısı yeryüzünde bir çatlak görünümündedir ve batıdadır. Sibirya'nın kuzeyinde yaşayan ve doğaya bağlı bir yaşam sürdüren ve Türk halklarından olan Dolganların anlattığı bir efsaneye göre Erlik Han mamutları yeryüzünden alıp yeraltı alemine götürmüştür. Mamutlar orada pis kokularda, sıcağın ve karanlığın içinde Erlik'e hizmet etmek zorundadır. Eğer bir mamut oradan kaçıp yeryüzüne ulaşmaya çalışırsa hemen buz kesilip ölür.